Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft hayatta kalma serimizden devam ediyoruz. Bugün bu arkadaşlara güzel tatlı yaşanabilecek bir yer hazırlayacağız inşallah. Temennimiz o yönden hocam. Şimdi bizim aşağıda e, epeyce bir odunumuz var diye hatırlıyorum şurada. Yoksa bakacağız artık. Bir de bir de bir de e, yorumlarda gördüm. O bizim farmla alakalı. O bayağı var, tamam. Bunlardan kullanacağız. Bu kadar yeter ya. Ama bizim baltamız yok mu oğlum? Şimdi duyumlara göre e, hocam, hozam şöyle bir muhabbet varmış. Bir saniye hem de şu aşağı ineyim. Niye çıktık ki anasını satayım? Ben nereye koydum o eşyalarımızı? Aa bak buraya koymuşum. Kitap bulduk. Ee, enchant table yapmamız için yeterli mi? Neyse o artık başka bölüme kaldı. Kitaplardan şey yapacağız. Büyü masası falan yapacağız. Büyücü masası, ondan sonra kitaplık, cart curt, zart curt. Bu şunları bulduk geçen bölümde. Ee, bunu geçen bölüm attık herhalde. Yo pardon, onu yayında oynadık aynen. Harita falan bulduk. Etrafı gezdik işte. Ondan sonra hocam şurada yünlerden biraz alacağım. Şuradan şöyle. İki tane yatak yapacağım. Şimdi bizim köylülerimiz hani doğurmuyor dedik ya. Bunlar aslında e, yorumlara göre doğuruyormuş da hani biz eksik yapmışız. Onu şimdi düzeltmeye gideceğiz. Bakalım olacak mı? Şimdi buradaki mübarek arkadaşlarımız hepsi takılıyor. Şimdi şuraya biz bir yatak yapalım. Beyler beni bir salsanız mı? Kapıyı aç abi. Aç kapıyı, aç, vurma bana. Oğlum değme bana. Çık geç. Ha, sikerler amcık. Bu sefer güya bunlar çocuk yapacakmış. Bakalım. Hemen test edelim. Bu arada bunu da yayında yaptık diye hatırlıyorum. Ee, burada da bizim buğday tarlamız var. Şöyle buraya doluyor. Ya zaten bunu yapmıştık da hani tamamen bitirme aşamasına geldik. Şuradan mıydı? Aynen. Şurada bir tane crafting table'ımız var. on dokuz tane değil ya. Bayağı bir atalım. otuz yedi tane atalım mesela. Evet şimdi buğdaylarımızı yollayalım. Şöyle tek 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 atacağım. üç tane yatak koyarsan eğer çocuğun da yatağı olur dediler. Bir mantık için. Hani iki yatak yetişkin için, bir yatak da çocuk için denildi. Bakacağız. Sanırım bunlar aç karınlarını doyurdu lan. Kanka siktir, ben onlarla uğraşamayacağım şimdi ya. Şimdi bizim buğday farmımız burada. Ee, burası gayet okey. Buranın yan tarafına mı yapsak? Şuraya yapabiliriz mesela ahırımızı. Nereye yapsak bilemedim şu an. Şöyle bir düşüneyim. Şey diyeyim mi? Şu merkezi yer olabilir. Ya da şuraya yapayım lan. Burası dümdüz zaten. Hemen buraya bir hemen otları bir kıralım. Tamam okey hocam. Üzerimizde bir tane meşalemiz var. Bu etrafı aydınlatır. Şu sol taraftan başlayayım şu köylü muhabbetinden dolayı. bir, üç, dört, beş, altı. altı kafidir ya bunun yüksekliğini. Şöyle yapalım. iki gelsin, bir çıksın. iki gelsin, bir çıksın. Oradan sonrasında da birleşir herhalde artık. Şimdi şu kısma kadar üç, dört, beş. beşinci de atacağız şutu. Burası bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı yaptık. iki geldik. bir çıktık. iki ve bir. Tamam. Yani gayet okey bu ahır formu. bir, iki, üç, dört, beş, altı olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ya arasındaki boşluk mu altı lan? iki, dört, altı. Aynen arasındaki boşluk altı. iki.
Oğlum hayırdır lan? Tezgah mı lan bu? Gel kardeşim gel. Oğlum hatta ben niye bunu yapmıyorum ki? Şu an yatağın yakında canavarlar var diyor. Ne yapıyorsun oğlum yakınımda? Ha? Şerefsiz. Şurada uyuyalım. Sabah güneşiyle bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, şimdi bunların hepsini şunlardan yapıyoruz hızlıca. Evet tamam, şeyleri ayarladık. Şimdi bunun en üst kısımlarından komple çizgi gelsin ve en alt kısımlarından da komple çizgi gelsin. Ee, şimdi bir de bir de bir de bir de bir de onu ayarlayalım. Evet, yanlara da yaptık. Ee, şimdi şu orta kısımları da yapabiliriz. Kaç tane geldik? üç tane geldik. üç tane de böyle gelsek. Şu an böyle eşit ama ne bileyim kapıyı ikiye de düşürebiliriz. Yani hayvanlar burada yeterli alana sahip mi bilemedim. Yani şöyle de yapabiliriz. Yani kapı tasarımı bu şekilde olsun. Tamam. Şu arkaya da e, çıkış kapısı değil de arkayı direkt kapatacağız. Ya da buraya da otlanma yeri mi yapsak lan? Sırayla hayvanların hepsini çıkarırız. Olabilir. Tamam. Giriş kapımız hazır. Arkadaki bahçe kapısı da hazır. Ee, şimdi bunun arkasına şöyle bir şey yapabiliriz. Şu bahçe kısmı dedik de. Mesela şuradan zaten hayvan kaçamaz. Tavuklar hariç. Bunu kıralım ya. Aynen bunu kıralım buradan. İçeri ekeriz. Şimdi bizim buradan şöyle bir, iki. Bu şekilde etrafını kapattık hocam. Şuraya bir tane fazla, şuraya da bir tane fazla koyacağız. Ve bu kadar. Şimdi bunların hepsini ee, soyalım. Baltayla şu işlemi yapacağız yani. Amına kodumun oğlu. Nereden çıktı o ya? Ya amına koyayım zaten toprak. Küreğim yok. Orospu. Tamam. Şimdi şuraları tekrardan koyalım şunları. Evet hocam. Ee, soyma işini bitirdik. Şimdi içerisindeki döşemelere geçelim. Onları da şunlardan akasya tahtasından yapacağız zaten. Şöyle. Haydi bismillah. Duvarlarımızı da ördük hocam. Şimdi e, şu kısma şöyle bir detay koymak istedim. Devamını açık bırakacağım. Tamam. Şimdi çatı kısmına gelecek olursak çatıyı e, merdivenlerden yapacağız. Amına koyayım bu indireceğim play'i sikeyim ben ya. Şu play yoluna var ya bir gün öleceğiz, hayırlısı bakalım.
Evet, okey hocam. Ahırımız bitti. İç tasarımını geçeceğiz. Hemen onun içini de hazırlayalım. Tamamdır. Böyle dört tane kol koyduk buralara. Bunları koyacağız ve ondan sonra bunlara çit döşeyeceğiz. Ama bir önce uyuyalım. Şimdi içerisi bu şekilde. Bunlara şimdi çit yapacağız. Hemen çitlerimizi hazırlayalım. altmış üç tane çit yaptık. Şimdi buradan şöyle ağzına sıçayım. Şöyle. Girişlerin burası yaparız. Buradan hayvanlar çıkar ama ya. Şöyle yapalım. Şuraların da hemen çitini ayarlayalım. Buradan alana. Tamam, şimdi buralara çit kapısını yapacağım. Hatta yapayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane çit kapısı yapacağız şimdi. Bu çit kapılarını nasıl yapıyorduk? Şunları da bir çevirelim. Tam çit kapılarımızı aldık. Şimdi ee, şu kolonlardan bir buradan, iki buradan, dört tane indirelim. Fener indirelim oralardan. Buranın ortası yok tabii ki de. dört oralardan indirsek üç, altı tane ışık indirmiş oluruz. Yeterli olur herhalde ya. Bir yapıp gelelim bakalım hadi. Evet, geldik bizim mekana. Buradan ne alacaktık hocam? Meşale yapacaktık. Kömürlerimiz burada. Bayağı bir meşale yapayım lan ben. Çünkü bayağı da yok yani. Okey. Bundan da şunların hepsinden yapayım. kırk beş tane okey. Bunları geri koyalım. Ee, her fen fenerlerin kalanını da şuraya koyalım. Oha, bir koyduk, nereye geldik lan? Tamam, şimdi şuradan bir yemeğimizi yiyelim hocam. Tamam, daha yemeyelim. Fazlası zarar. Dedik ki şuradan şöyle indirelim. Okey. Yerden de konulabiliyormuş. Görüntünü ambiyans nasıl hocam? Gayet iyi. Buradan hayvan çıkabilir mi? Çıkamaz. Ekstradan bir de şu kapı girişlerini soluna koyalım. İçerisi karanlık kalacak biliyorum. Tamam. Gayet güzel duruyor. Şimdi biz çitlerle şu arkayı yapmadık yalnız değil mi? Evet, yapmadık orayı. Hemen şurayı da bir ayar çekelim. Aa, dokuz tane mi çit kaldı? Tamam, bitirdik hocam. Şimdi geriye kalan tek şeyimiz hayvanlarımızı buraya getirmek. Bunun kapıları açık kalsın. Belki şuraya iki tane çit kapısı koyarız. Koymayı da biliriz. Burada hayvanlarımız otlanacak motlanacak falanlar filanlar. Hadi şimdi bir hayvan getirelim. Ama ondan öncesinde gece karanlığı çöktü. Hemen bir uyuyalım. Tamam. O ne oğlum, ben niye orada yandım amına koyayım. Arkadaşlar hepinize özgürlük ilan ediyorum. Aa bir dakika dur. Ya kapat şu kapıyı amcık köylü. Elimde buğdayım yok oğlum, onu unuttum. Böyle götüm götüm buradan getiririz herhalde ya. Gelin bakalım gencolar. Arkadaşlar birisi daha var orada. Hadi gel canım. Tamam, bizim genel taktikte şöyle geri geri yürüyeceğiz artık. Tamam. İki tane buraya alacağım. Gel amcaoğlu. Oğlum dikkat, dikkat bozukluğunuz mu var lan baksana. Şşt. Ay ananı sikeyim. Şöyle koy ha. Tamam bu arkadaşlar da. Şimdi gidelim koyunlarımızı getirelim. Koyunlarımız şuradaki evlerden bir tanesindeydi ama şu ilerideydi. Aynen o çaprazdaki şu. Haydi bakalım gençler. Özgürlük zamanı. Hatta şöyle yapalım. Yalnız burada bayağı bir koyun varmış ha.
Evet, tamamdır. Şimdi bunlar kendileri eşitçe dağılsınlar. Hatta gel hocam. Ben bir kısmınızı şöyle buraya alayım. Tamam mı? Yok, o kadar da az bir kısım değil lan. Gel şöyle içeri gel. Tamam, ilk posta buraya. Tamam, dört tane. Güzel. Geriye kalan dört taneyi de diğer tarafa alalım. Gel bakayım abicim. Tamamdır. Bu arkadaşlar burada beslensin. İyice bir samanlansınlar. Samanlansın. Vay anasını satayım. İneklerimiz iki iki burada ayrı. E, koyunlarımız dört dört burada ayrı. Ama şöyle bir şey yapacağım. Ama gerçi yapmama gerek yok onu ya. Renk değiştiren koyun yapacaktım da renk değiştiren dedim. E, bir koyunları kırmızı büyütecektim de. Gerek yok zaten, e, golem farmımız olduğu için oradan bir sürü kırmızı boya çıkıyor. Onun haricinde şurayı bir hareketlendireceğiz. Lakin şuradan bir bunu bir alayım. Ahırdaki hayvanlarımızı buraya belki o kapıdan yaparım ya. Bilmiyorum. Ama bir saniye. Bir şey unuttuk. Ve unutulmayacak bir şey yalnız he. Koyunlarımızdan Ee, şöyle bir şey yapacağım bir saniye. Nereden ama o aldığım gelincikler? Ha, buradaymış. Bunlara böyle bir şey yapalım. Şu da bir samanlansın. Yünlensin yani. Ondan sonra onu da ayar çekeceğiz. Bu koyunlarımızı çiftleştirelim. Tamam, bunlar da onlarla çiftleşsin. Bunu da bunu. Buradan üretime devam. Tamam. Bunları da çiftleştirelim. Okey. Arkadaşlar ahırımız bu şekilde. Ee, ilerleyen zamanlarda burada ananı sikeyim. Aklımı aldın dayı, ne yapıyorsun amına koyayım. Hadi gel sana bitirelim videoyu. İlerleyen zamanlarda buraya belki daha çeşitli hayvanlarımızı tabii ki de getiremeyiz. Hayvanlar bu kadar. Ama şu bu ortadaki yerlere inek düşünüyorum gene ama belki tavuk da koyabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.